Merhaba herkese. Bugün Nişantaşı'na geldik Milene ile beraber. Onun birkaç işi vardı. Sonra da biraz gezeceğiz. Böyle Nişantaşı'nı da bir birlikte gezelim, görelim istedim. Bugün günlerden Perşembe ve gerçekten kalabalık şu anda cadde. Hava da şansımıza çok güzel. 18 derece falan, yağmur yok. Biraz böyle turlayalım istedim Nişantaşı'nı sizinle. Gerçekten Nişantaşı'nın en sevdiğim yerleri. Bakar mısınız çiçeklerin güzelliğine? Kokine alacağım bugün eve giderken bu arada.
Çok uygun, yeni geldi taze.
Ne kadar kokinalar?
200 lira 6 tanesi.
200 lira.
Vereyim mi?
Alacağım ama
İndirimi yapayım mı?
yo, indirim istemeyeceğim de arabam şeyde biraz uzakta. Dönüşte senden alacağım ama.
Getiririz. Tamam. Garanti tatillerindeyim.
Tamam, buradan alacağım kokinayı. Bu arada buradaki Zara'ya bir girmek istiyorum. Nişantaşı'ndaki Zara'yı bir birlikte gezelim. Bakalım neler var.
I like more the brown.
Çok güzelmiş.
Because brown closing up.
Ha, ya.
This open. Brown more elegant.
Çok güzelmiş. Mavi, böyle lacivert. Bu rengini görmemiştim. Burada varmış. Güzelmiş gerçekten. Şu takılara ne diyorsunuz?
Yani şu güzelmiş. Tatlıymış. Çok güzelmiş bu da gerçekten. Bayıldık. Ya, your type. Güzel ışıltılar dolu. Böyle kırmızılar, siyahlar. Her yer ışıl ışıl olmuş. Her yer parti havasında. Gerçekten özlemişim Nişantaşı'na gelmeyi. Böyle Zara turundan sonra şöyle bir cadde turu yapıyoruz. What do you want? Okay. Evet, şimdi biraz yorulduk ve bir kahve içelim dedik. Kahve molası verelim dedik. Böyle Nişantaşı'nda küçücük bir kafeye oturduk ve bir kahve söyledik Milena ile. Bakalım bir de tatlı söyledik. Burada biraz dinleneceğiz. Ondan sonra da gezmeye devam edeceğiz turumuza.
Aa, bu da içerisi de çok güzel. Vitrin çok güzel yapmış. Aa, so enjoy. Çok güzel süslemişler burayı da. Tam Christmas ruhu. Çok tatlı. Evet. Kokinamızı almaya geldik. Şimdi hazırlıyorlar. Evde vazomuza koyacağız. Çok güzeller. Hepsi çok güzeller. Evet, şöyle göstereceğim. Aldık ve bize çok güzel bir kozalak da hediye ettiler. İşte.
Perfect time.